Bugün Cumhuriyetimizin
100. Yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak
Bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyiz.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan
Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun
Bir ve beraber olarak azimkerane yürümesine borçluyuz.
Fakat yaptıklarınızı
asla kafi göremeyiz.
Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak
Mecburiyet ve azmindeyiz.
Sözlerinin izinde nice 29 Ekimlere.
Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.